Şu an yapıyoruz. Umarım oyun bug'a girmez. Lütfen oyunu bitirme. Oyun bug'a girme.
<laughs>
Güzel oldu bu arada görüntü.
Hiçbir şey yok. Eyeliner'ım bile yok.
İlerliyoruz.
Hayırlı olsun, reşit oldun kardeşim. Tebrik ediyorum seni. O zaman hadi gel evlenelim. <laughs>
Biz aslında bir yandan da yaratıcıyız. Yapayım ya. Aa, biz miyiz lan o?
Ve gerçekten yüz kremi olmaması.
Videoyu böyle boktan oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan anlarız.
En azından cilde sürülebilecek bir şey.
Teşekkür ederim.
Ile konulmuş bir fotoğraf olduğu söyleniyor.
Tadın haram alsın. Benim saçımla alıp veremediğim var.
Şeyin arasında kaldım. Motosiklette.
Gece yarısını geçmiş. Hayatım daha yeni. Bugün yetiştirebilecek miyim? Belki. Gerçi yetiştiririm. Yetiştiririm, evet. Tekrar söyleyeyim. Mala bağladım şu anda. <laughs> Ben yine bu videoyu beğenmedim. Tekrar çekeceğim.
สุขสันต์วันเกิด
Susang Wangı. Bu Taylandca. Çince'ye benziyor burada. Şu an bunu. Ya bak.
There are several versions. 誕生日おめでとうございます。
Ananı.
誕生日おめでとう。
Tanjoubi omedetou.
Okay, now on to the song. There are several versions.
Ne yapacağım? Çalma hızını 0,25'e mi düşürmem? Evet.
お誕生日おめでとうございます。
Otanjoubi omedetou gozaimasu. Anlamıyorum. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Söyleyeceğim. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Buraya bir bip girin. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Otanjoubi omedetou gozaimasu. Senin için. Mandarin Çincesiymiş bu.
生日快乐。
Şirkola, şirkola, şirkola. Sanırım Japoncadan daha çok dilime hitap. Neden? Bilmiyorum, siktir et. Happy birthday.